Evet arkadaşlar, endeksimiz düşüyor. Panik yapacak bir durum yok. Yabancı takas oranına bakıyoruz. Yabancı takas oranı tekrar alıma geçtiğini görüyoruz. Ee, on bin sekiz yüze kadar, yani dün on bir binin üzerine attık. Endeksimiz şu. on bir binin üzerine attık ama geri sonra bugün tekrar aşağı veriyorlar. Endeksimiz düşmesi hacimsiz bir şekilde düşüyor. Şu an ne kadar mesela hacim otuz sekiz milyar hacim olmuş. Hacim çok yüksek değil. Düşüş hacimsiz, sığ düşüyoruz. Mallarınıza sahip çıkın. Panik yapıp mal satmaya çalışmayın arkadaşlar. Bakın bu da Viop otuzun düşüşünü gösteriyor. E, yabancı mal topluyor. Dün de alımlar vardı. Ondan dolayı yani panik yapmanıza ge- gerek yok bence. on bin sekiz yüzlere kadar da düşme potansiyelimiz var. Sıkıntı değil. Oradan tepki alacağımızı düşünüyorum. E, mutlaka hisse eksperini takip edin arkadaşlar.